Hiçbir düşman, hiçbir ordu, hiçbir silah yurt sevgisinden daha güçlü değildir. Düşmanın bu boğazdan geçmesine izin vermeyin.
Düşmanın arkasında yenilmez donanması varmış. Olsun. Bizim de arkamızda dualarıyla analarımız var.
Mayın dökme sırası hangi gemide?
Nusrat gemisinde.
Nusrat'ı hemen hazırlat. Bu görev bu gece yerine getirilecek.
Dönemezsek vatan sağ olsun.
Vatan anamız için ölesiye dövüşecek miyiz?
Önce Allah'ın izniyle,
Ya Allah.
Sonra da bu milletin vatan sevgisiyle biz hepsini başarırız komutanım.
Ateş!
Eriyoruz başkan, kar gibi eriyoruz.
Ben size taarruzu emretmiyorum. Ölmeyi emrediyorum.